Merhaba arkadaşlar, bugün çok çılgın ve bu o kadar da eğlenceli bir gün. Hoş geldiniz. <laughs> Telefon düştü. Dün sizlerle birlikte mega kutumuzdan hangi çıkardık? Bugün de Hank için kostüm kostüm almaya çalışacağız. Haydi başlayalım.
I might be a shrimp, but I ain't no wimp.
Şuradan hemen zıplayalım. Çok güzel. Şu Penny'yi almak istiyorum. Çok kaşınıyor ve çok fazla vurduğu için aldım onu. O gene gene alırım ya. Güzel. Hangi severim ben ya. İnsan yok aga. Ya bak kaşınma. Kaşınma bak. Kaşınmayın aga şu oyunda.
Master of the grilling field.
Nerede oğlum bu? Zıpladım. Allah buradaymış. Hiç kusura bakma man. <laughs> Bakalım günlük Star Ali drop'undan ne çıkacak? Efsane çıkmayacak ama olsun. Gizemli de çıkmaz. Destansı falan çıkar. Yani hissediyorum. Lütfen şans dileyin. Hiçbir şey çıkmayacakmış. Bunu anladım. Hemen gö- Oo, güzel. Şimdi hayır ya. Oo, çok güzelmiş bu. Kısa davet etsem mi? Açmıyor ki.
Baya baya şey var. Bir düello da oynayalım. Varsa. Ya düello yok mu gerçekten? Aa, kötü oldu bu. Savaş topun topuyla oynayalım bakın. Orada bulumuza dün çıkarmıştık. Nasıl, nasıl bir kostüm onu anlayacağız. Kupa benim umurumda değil. altı bin kupa olunca. Tabii ki benden yüksek kupa vardır. Kolay gibi ya. İnşallah kolaydır. Çok çok çok. İlk golümüz. Çok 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 çok. Çok çok Allah Allah. Bana oyna bana oyna bana oyna. Hayır ve gol. Poco adamsın. Videoda görürsen selam kend. Selam. Şunu kostümünden. Bugünkü video hangi kostüm almak içindir. Unutmayın lütfen. Hı. Yani bunlara param yetmez ki. Olsun. Hemen dükkanda ne, ne var? İnşallah ücretsiz kutu vardır. Şunu parayla satmasanız mı? Bir kutu kaçtır ama. Ben bunu yapmak istemiyorum. Sonunda yirmi. Bana elmas lazım. Bir yerlerden elmas lazım. Ama nerede? yirmi kutudan çıkabilirdi ama olsun. Aga. Temizlik gelsin bakalım. Onda da kim alalım? Kim alalım? Jet. Hemen Rosa'yı alalım ya. Ee, Güçlüler. Benim takım da şu Jesse güçlü ama onlar da güçlü yani, haklarını yemeyelim.
First takedown.
Öldüm ya. Bizim takım ne yapıyor acaba? Öldürebilirsin hani. Onlardan sen kat kat daha güçlüsün. Ay yeter vallahi billahi ya. Selamun aleyküm. Allah canım bayağı azaldı. Aferin Nani. Alırız biz onu, alırız biz onu, alırız biz onu. Yes. Güzel. Benim bir tane istediğim rozet vardı. Onu alabilir miyim? Rastgele bir şeye basayım. Rozet. Şunu çok istiyordum. Da. Bunu değiştireceğiz. Bunu koyacağız. Seviyorum ben bunu. Sıradaki oyunumuz Knockout. En az kupa, en az kupa. Bul var, bulla oynayalım. Ee, güzel. Arkadaşlar burada videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Karşıda Sandy var ama ya. Sandy alır beni. Bir de Leon var kardeş. <laughs> Ha, Carl mı? Oğlum Carl'la biz çok net alırız ki. Çok güzel aga. Şu kostüm, şu rozeti ben seviyordum. Hala da seviyorum. Bir oyuncuda görmüştüm de güzel bence. Ha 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 ha.
Bakalım Allah'ım inşallah bir efsanevi kostüm veya efsanevi karakter gelir. Ah ya. Güzeldir. Sıradaki şey için. Oo. Hemen ne çıktı bakıyoruz. Oo. Ah ya, yapma ya. Güzel ne, neyse olsun, güzeldir yine. Kaç dakika olmuş? dokuz dakika daha var, tamam. En azından kostüm alamazsak bile şey alırız. Soygunda güzel birisini almalıyım. Tabii ki en çok vuran Dynamike. Hangimi alsaydım ya? Oo, yenildik. Ah ya, yenilmek kötü oldu. Ama bizde de Frank var ha, söyleyeyim. Hemen duası beni. Hemen duası beni. Aga bayağı canını azalttım. O zaman hedefi değiştiriyorum arkadaşlar. Yes arkadaşlar. Bunu da alıyoruz. O kadar da zor olmadı gibi. En çok vuran ben oldum sanırsam. Evet, yıldız oyuncuyuz. Güzel. Ne yapıyoruz? Ha, olabilir lan. Tamam, ben bununla oynarım. Sonsuz canlı. Nasıl?
Yani yapamam ben. Sıradaki şey bu olsun, ben elmas kapmada kapmacada oynuyorum. İnşallah güzel bir haritadır. Ya ödül avı ne ya? Oh oh maşallah, adamların takıma bak, bizim takıma bak. Yaklaşmayın. Allah bayağı vurdular. Hayattaki gördüğüm en saçma savaş lan bu. Allah öleceğim. Öleceğim lan öleceğim. Annemin bayağı canımı azalttılar oğlum bunlar. Arkadaşlar anlamıyor musunuz? Poco'nun ultisi şey. Kanka hayattaki gördüğüm en saçma şey lan bu. Allah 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 Allah. Allah. Ama oğlum çok kötü bastırıyorlar ya. Sıkıştık biz buraya. Çok güzel veya kötü. Arkadaşlar bu ne biçim şeydir, yemin ediyorum hayatımda gördüğüm en saçma oyunlardan birisi. Hayatımda gördüğüm en saçma oyunlardan bir tanesi. Tamam tamam tamam. Oynamayın oynamayın, ölürsünüz, oynamayın. Güzel. Hemen şimdi mega kutumuzu açıyoruz.
Ebrar, benim şapkam var mıydı onda?
Ücretsiz. Ücretsizden bir şey çıkmayacak da hadi bir bismillah diyelim. Dün henge çıkardık mega kutulardan, yine bir ümidim var. Elmas çıksa bile okeyim ben. Haydi bismillah. Aa üç çıktı ya. Kötü oldu. Şey çıksın. Adı neydi lan onun? Mücevher. Aa giz ee, mücevher çıksın dedim de bu kadar az çıkmasın demedim. Benim dört elmasım var. Dört elması bir şey alamıyorum. Kötü oldu. Bayağı kötü oldu.
Ya. Keşke mücevher çıksaydı. Kötü oldu. Ya oğlum. Atma. Ya istemiyorum Allah Allah. Oğlum bu kim ki? Ben bunu ner- nereden kabul ettim? Ben bunu şey yapamaz mıyım? Oğlum istemiyorum. Ben bunu tanımıyorum gençler. Oğlum ben ne istiyorum oğlum, sal beni. İstemiyorum agacığım, istemiyorum. Ben seni nereden banlayabiliyorum? Her şeye basıyorum aga şu an. Yani istemiyorum, anla şunu. Allah'ım çattık. Oğlum yapma. Ben bunu ne- neden şey yapamıyorum? Dur. Dur lan, ben bu mega kutuyu almadım. Hay Allah'ım çattık. Hayda hayda. Hani istemiyorum. Arkadaşım al. Sabır. Sabır ya. Ay. Oğlum bu kim? Ben bunu bile tanımıyorum. Salmıyor da Allah'ım. Oğlum çattık, yemin ediyorum çattık. Bu kim? Allah Allah. Yemin ediyorum çattık ya. Bugün bir mega kutu açtık. Bir tek hesaplaşmada Edgar'ımla oynayayım. Sonra da oyun, oyunu bitireyim. Belki de bugün iki video atarsam belki çıkartma şeyimiz vardır diye biliyorum. Ha, orada da Edgar var. Güzel.
O beni takmadı. Ama o beni öldürür. Sor sor. Oğlum Surge de bayağı vuruyor şaka maka. Oradan yükümüzü alalım. Onlar orada birbirini niye dursun Allah. Bu beni öldürür mü? Öldürür. Kaçayım ben. Selamun aleyküm ben. Hadi. <laughs> Bir Edgar'a bulaşmayacaksınız.
Back on the grind.
Of. Bu bana taktı ha. Ben bununla oynayamam. Ama oğlum ben bu Frank'i nasıl alayım? Ee, arkadaşlar ben burada videonun sonuna gideyim. Beğendiyseniz be beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.